Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugünkü konumuz avcılık belgesi nasıl alınır, avcılığa nasıl başlanır ve avbis hakkında. Arkadaşlar, avcılık belgesi alabilmek için bölgenizdeki, ilinizdeki, ilçenizdeki, nerede ikametgah ediyorsanız oradaki avcılık kulüplerine ben avcı olmak istiyorum, avcılığa başlamak istiyorum, ne yapmam gerek diye soruyorsunuz. Onlar da diyor ki biz halk eğitim merkezleri aracılığıyla kurs açıyoruz. Bu kursu açabilmemiz için 12 sayısına ulaşmamız veya üzerine çıkmamız lazım diyor. Size diyor ki siz evraklarınızı toparlayın, verin bize. Biz de sizin evraklarınızla diğer başvuracak kişilerin evraklarıyla 12'yi açtıktan sonra Halk Eğitim Merkezi'ne başvuralım. Halk Eğitim Merkezi avcılık kursu açsın diyor. Siz de bir kimlik fotokopisi, sağlık raporu, ikametgah gibi küçük basit birkaç evrak topluyorsunuz. Bir de Tarım ve Orman Bakanlığı'na o senenin kurs bitirme harcı ne kadarsa onu yatırıyorsunuz. Bunu avcılık kulübüne veriyorsunuz. Avcılık kulüpleri de sayıyı bulmak için sizin evraklarınızı alıyor. 12 sayısını bulduktan sonra avcılık kulüpleri halk eğitim merkezlerine giderek diyor ki benim 12 kursiyerim ve üzerinde kursiyerim var. Avcılık belgesi kursu açın diyor. Onlar da açıyor. Sizi <clears throat> 32 saat 8 gün bir kursa tabi tutuyorlar. Kursun arkasından 9. gün bir sınav yapılıyor. Bu sınavda başarılı olanlara avcılık kurs bitirme belgesi veriliyor. Yani böyle üzerinde, şu an bu boş bir kağıt. Yani bunun üzerinde hani böyle bir kağıt veriliyor. Üzerinde işte avcılık kursunu bitirdiniz, isminiz, soyadınızı yazan bir kağıt veriyor. Bu kağıtla avcı olmuyorsunuz. Sadece bu kağıtla artık avcı olmanın ilk adımı olan avcılık kursunu bitirdiğinizi söylüyorsunuz. Bunu ne yapıyorsunuz? Bundan sonraki adım maliye harcını yatırmak. O senenin hangi senedeyseniz belli bir maliye harcı var. Onu yatırıyorsunuz ve de av koruma şube müdürlüklerine veya ilçedeki ilçe müdürlüklerine gidiyorsunuz. Ben avcılık kursumu bitirdim <clears throat> veya derneğiniz de yardımcı oluyorsa dilekçesini veriyor. Kursumu bitirdim. Avcılık kurs bitirme belgemi avcılık belgesine dönüştürülmek istiyorum diyor. Siz de oraya ruhsat, tüfek ruhsatınızla ondan sonra bir adet biyometrik resim ve de o biyometrik resimle başvuruyorsunuz. Onlar da size bir avcılık belgesi çıkararak tabi pul o senenin maliye harcında yatırıyorsunuz. Onlarla size böyle bir avcılık belgesi veriyor.
Siz artık avcı oluyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra yapılması gereken ne? Bundan sonraki yapılması gereken artık genelde av Ağustos'un sonunda 20, 21, 25, 20, 30'u gibi günlerde açılır. Ondan önce avcılık kulüplerine giderek o senenin pulunu alıyorsunuz. Pulu aldıktan sonra av bir sistemi var. Telefonunuza veya bilgisayarınıza av bir sistemine girerek aktifleştiriyorsunuz. Aktifleştirdikten sonra av sezonu da açılmışsa Ağustos ayında başlar. Genelde ocağın sonu Mart'ın başı gibi de biter. Bu sezon arasında av yapmaya hazırsınız. Artık siz bir avcısınız. Ağustos'ta örneğin Bıldırcın'da veya Üveyik'te başlamak için ne yapıyoruz? Av bir sistemine giriyoruz. Bu seneki MAK kararlarında çarşamba, cumartesi, pazar kuşlara ve yabani hayvanlara açıldı. Sadece de salı günlerde sadece domuz avı serbest arkadaşlar. Av bir sisteminden avlayacağınız bölgeyi ve avlayacağınız av hayvanını seçerek, av gününü seçerek avcılığa başlamış oluyorsunuz. Herkese kazasız belasız avlar dilerim. Rastgele.